İkinci Bölüm. Edebi Şahsiyeti ve Şiirleri. bir. Edebi Şahsiyeti ve Sanatı. Hüdâyî, Ahmet Yesevi ve Yunus Emre gibi tekke şairlerinin yolunda yürüyerek, şiiri mahz-ı sanat telakki etmediğini, sanatı sanat için icra etmek gibi bir kaygı taşımadığını gösterdi. Aksine sanatı davet için insanlığın hizmetinde kullandı. Kafiye için manayı terk yerine bazen mana için kafiye ve vezni terk ettiği bile olmuşsa da, şiirlerin tamamına yakın bir kısmını aruz kalıpları içinde büyük bir ustalıkla söylemiştir. Divan edebiyatı şairlerini anlatan tezkirelerde biyografisine yer verilmemiş olması, onun divan şairi olmadığını gösterir. Onun şiirleri berrak bir Türkçe ile sehli mümteni tarzında ve son derece lirik mahsullerdir. Tasavvufi halk edebiyatı grubunda mütalaa edilen tekke şairlerimizin birçoğu gibi Hüdayi'nin şiirlerinde de vezin ve şekil bakımından Yunus tesiri görülmektedir. Ancak vahdet-i vücut fikrini onun kadar açık işleyememiştir. Buna sebep de Hüdayi'nin ilmi olgunluğa erişmiş bir müderris ve kadı hüviyetiyle şeriatın zahirine çok sıkı bağlı olması ve vahdeti vücut fikrinin açıkça işlenmesinin yanlış anlaşılmaya ve dolayısıyla mezlekâ-i akdam denilen ayak kaymasına yol açabileceği endişesi taşımasıdır. Hüdâyî, Ahmet Yesevi ve Yunus Emre yolunda yürüyerek hikmet tarzında talimi mahiyette yani didaktik şiirler yazmıştır. Onun bu şiirini Yunus'la mukayeseli olarak sunduğumuzda ne kadar benzediği görülecektir. Yunus, ne varlığa sevinirem, ne yokluğa yerinirem, aşkın ile avunurem, bana seni gerek seni. Hüdâyî, neyleyeyim dünyayı, bana Allah'ım gerek, gerekmez masivayı, bana Allah'ım gerek. Yunus, aşkın şarabından içem, mecnun olup dağa düşem, sensin dünü gün endişem, bana seni gerek, seni. Hüdâyî, ehli dünya dünyada, ehli ukba ukbada, her biri bir sevdada, bana Allah'ım gerek. Yunus, sufilere sohbet gerek, ahilere ahret gerek, mecnunlara Leyla gerek, bana seni gerek seni. Hüdâyî, Mecnun ister Leyla'yı, Vamık özler Azra'yı, nidem gayrı sevdayı, bana Allah'ım gerek. Hüdâyî, şiirlerindeki lirizm sebebiyle tasavvufi halk edebiyatının muvaffak şairleri arasında sayılmaktadır. Hüdâyî, aruz vezninin hece veznine çok benzeyen failatün failatün failun, müstefilun müstefilun, mefailun mefailun feul kalıplarını ustalıkla kullanmıştır. Hüdâyî, tekke şairi sıfatıyla yolunu izlediği Yunus Emre'den farklı olarak az da olsa Arapça ve Farsça şiirler, Türkçe-Arapça karma mülemmalar yazmıştır.
Şiiri serbest fikirleri aksettirmekten çok dini ve ahlaki bilgileri öğretmede araç olarak kullanmıştır. Şimdi zikredeceğimiz şiiri buna bir örnektir. Kim umar senden vefayı, yalan dünya değil misin? Muhammedül Mustafa'yı alan dünya değil misin? Yürü hey bi vefa yürü, sensin hot bir köhne karı, nice yüz bin erden geri, kalan dünya değil misin? Sihriyle donadıp kendini, meydana salan semendin, aleme mihnet kemendin, salan dünya değil misin? Kastedip halkın özüne, toprak doldurup gözüne, ehli gafletin yüzüne, gülen dünya değil misin? Eğer şahu eğer bende, her kişiyi salan bende, kimse mekan tutmaz sende, viran dünya değil misin? Kimisini nalan edip, kimisini giryan edip, ahırı kâr üryan edip, soyan dünya değil misin? İşin gücün daim yalan, çok kişiden arta kalan, nice kerre boşalu ben dolan dünya değil misin? Zaman zaman Fuzuli gibi divan edebiyatı tarzında aruz vezniyle yazılmış şiirleri de vardır. Bu şiirlerinden onun tasavvufi halk edebiyatının yanı sıra divan edebiyatına da aşina olduğu anlaşılmaktadır. Gâr-ı sadrıma Habibim olalı aşkın nihan, başım üstünde hamamı gam yapıptır aşiyan, ankebuti dağı mihnet perde çekmiştir ana, bu değildir gördüğün ey yâr-ı sadık her zaman. Afitabım bir hilal ebru kulundur mahı nev, asuman şehnişindir, sipihridir nişan, dolanır her şep çerağı encüm ile kevkebi, bir tarik ile sana yol bulmak ister kehkeşan. Şane ile aşina olup sabaya uymasa, dostum çıkmazdı baştan kâkülü amber feşan. Müşkilin es-sabru miftahül ferecle hail edip, bade usrin yusr fikriyle nazar kıl her zaman. Sureti bir maniden pak eyleyip dil deyrini, halvetü celvette zikrullahı et virdi zeban. Hüdayi'nin şu şiirini Kanuni Sultan Süleyman'a nazire olarak yazdığı rivayet edilir. Hazine esrar-ı lahut ol ki sultanlık budur. Kenzi la yenfeaya malik ol beyim hanlık budur. Tavk-ı taat bağlayıp ıfrit-i nefsin boynuna, asafı akla riayet kıl Süleymanlık budur. Kalbi Adem mazhar-ı envar-ı hak olduğuna, secde-i şükreylemezsen aynı şeytanlık budur. Kabe kavseyni hüdayı fehmedip cemiyetin, vasıl ol sırrı ev ednaya müselmanlık budur.